Değerli hastam merhaba. Öncelikle geçmiş olsun. Klinikteki en basit uygulamalardan ve en az can yakan ve hastanın uygulamaya gelirken hiç korkmadığı uygulamalardan bir tanesinden çıktınız. Bu uygulamanın adı karbon peeling. Biliyorsunuz karbon peelingin yapılma amacı mevcut gözeneklerinizin bir miktar küçülmesini sağlamak ya da mevcut gözeneklerin giderek daha büyüyen porlara, yani küçük yarıklara ya da büyük kraterlere dönüşmesinin önüne geçmek. Bu uygulamadan sonra hissedeceğiniz belki de minimum rahatsızlık yüzünüzdeki hafif kızarıklık. Makyaj yapmak için yaklaşık 2-3 saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Yine yüzünüzü yıkamak için 2-3 saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu 2-3 saat içinde yapabileceğiniz en doğru ya da sizin için faydalı uygulama buz uygulaması. Karbon peeling uygulama sahasına çok böyle tutkulu olmasa da hafif hafif buz uyguluyor olmanız o bölgedeki minimum ısıl hasarın sizin cildinizde yarattığı kızarıklığı ya da o belki de hafif batma yanma hissini oldukça hızlı şekilde rahatlatacağını söyleyebilirim. Ve tekrar bir sonraki seansınızda sizi görmek için biz klinikte sizi bekliyor olacağız. Kendinize iyi bakın, geçmiş olsun, hoşça kalın.